Şöyle ikinci bir videoya geçelim. Yine ne olur ne olmaz. Hello bayan. Kim? Kadın haklı. Fanteziymiş. Neyse girelim içeri. Ay elmayı soyamadım. Neredeyiz? Biz de oturalım. Had var. Bey izin ver. Ha. Burada işte ne istersen al diyor bize. Şunu alalım. Elbette bunları alırım. Bunları da alırım. Bunları da alırım. Bir de ekmek alırım. Eyvallah.
Elbette yaparız kanka. He, okey. Okey. Eyvallah. Babamı dedi. Para için sağ ol. Toparla. Şş. Okey. Bakalım. Bir dinleyelim şunu. Kat etmedim. O bir tür hain mi? Evet. Okey. Okey. Onlarla karşılaşırsam ben de sizden deyip sıyrılabilirim aslında. Değil mi? Öyle bir mantıklı şey de var burada. Neyse, go. Oo. Bir bunun sahtesini oynarsanız, satın almadan önce ben de oynuyordum. Kıyafete bak. Direkt alırlar seni kızım. Korsanla oynarsanız oyundaki tek havlayan köpeğin daha demin yanından geçtiğimiz köpek olduğunu görürsünüz. O hazine de buralarda bir yerde olacak. Böyle belli bir level'dan sonra. En azından eskiden öyleydi. Sonra bir aslında hiç update gelmedi biliyor musunuz Skyrim'e? Hadi hadi.
Ağzına vururum senin şerefsiz. Yok olabilir. Abi bunu alsana. Manyak mısın? Daha güçlü silahın varken. Neyse. Buradan öküz gibi yardır. Dur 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 dur. Dur bir kaydet. O kadar şey aldık, konuştuk, öğrendik, edindik. Şey olmasın. Bir kez elimden kaçtın. Oha, vurmadı mı o? What? Anam, kurt gördüm sandım. Zıplayıver çekirge, zıplayıver çekirge, bede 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 çekirge. Oha! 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 Haybin maymun. Ben de. Dev. Bir kere gördüm ama bıktım. Onlara vurmadım değil mi yanlışlıkla? Bir kere vurdum, sonra başıma gelmeyen kalmadı. Bak bak bak, hemen almışlar. Hadi. He. Ne, nasılsın? He. Okey. Şöyle bir soralım. <clears throat> Ok. Bunların tarafı belli değil. Ne olsun? İnşallah. İnşallah canım. Yalnız orada falan geyik falan var. O kutsanmış bir geyik söyleyeyim. Vuramıyorsun ona. Hani benden söylemesi. Sonra başka orada kurtlar var. Onu da söyleyeyim. Tabi hala duyuyorsan. Bu bölüm biraz sıkıcı oldu ama ne konuşacağımı bilemiyorum. Skyrim'de. Mesela Mount and Blade'de savaş konuşurum da Skyrim'de ne konuşacağım? Bir de altyazı olduğu için Türkçe kendimi ona kaptırıyorum. Aa, şimdi giremeyeceğiz içeri. He.
Ne? O zaman ne yapalım? Şöyle diyeyim. Tabii üzerinde olur. Baksana şu şeye. Tamam, burnun biraz olmamış ama. Ya kıyafetten olur. Sapık. Çember. Bir de bizim bir grubumsu bir yer seçmemiz lazım. Ha. Şimdi daha çok iş var. Kendimizi falan geliştireceğiz daha. Daha Ne oluyor lan? Kanka. Peki biz şimdi bu kralın sarayına elimizi kolumuzu sallaya sallaya girebiliyor muyuz? Öyleyse güzel, başarılı, mantıklı. Değil mi? Çok çok mantıklı canım. Sen kimsin lan? Vallahi oku çeker alnının ortasına bir yapıştırırım. Şimdi alttakini yok, şunu diyeyim. Tamam. Sen kimsin? Selam. <clears throat> Şunu dersem çok çok şey olur böyle. Şunu diyeceğim. He. <laughs> Şöyle diyeyim. Ben haklıyım lan. Bence de. Yeter. Aynen öyle. Ben de. Aynen aynen. Beni götür. De bana ne verdin şimdi? Ben onu göremedim. Silah mı verdi? Akçay baltası değil. Giyse. Bakıyorum. Yo. İksir değil. Aman. Koy götüne be ya. İnsanı bilmediği şey mutlu eder. Hırsızlık op. Kalk. Heh. Tamam getiririk. Okey. Ok. Evet. Hop. Şuraya da gidelim. Aç kanka bunu. Burnum tıkandı. Burnum tıkandı. Abi ben ejderhaları seviyorum. Onları da öldürmek istemiyorum. Benim hala geçmişte dinozorların, ejderhaların yaşadığına inanıyorum ben. Hayır. Şöyle sırt sırta verelim. Ben de Allah onların evlerine ateş atsın. Aa.
Ne diyorsun lan sen? Bedduacı. Allah onların evladı. Neyse. Helal. Helal. <clears throat> He. Aynen. Kara elf. Kara elf, kara elf, kara kaka kara. Kara elf, kara, kara kara kara. Kara elf, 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 kara. A. Oyun 6 aldı kendine. Oyun 6 aldı kendine. Cici. Neyse tamam. Düzeldi. Şimdi gitmemiz gereken yer şurası. Oraya en yakın yer burası. Evet. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bu bölümün de sonu buraya kadardı. Pek konuşamadım. Yemek yedim. <laughs> Ama altyazı cidden mesela şu anda da altyazıları okumak istiyor canım. Yani, bilmiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.